Zikzak çizip duruyor. Niye? Sen Allah'a sırtını dönersen, Allah sana kulum demezse küffar-ı aleminden de paçavra olur gidersin. İhtilaller, kargaşalar, bilmem bize ne oluyor. Ne mi oluyor? Bir defa senin Allah'ım senin ahkamını ülkemde hakim kılacağım derdin var mı? Rabbim senin dediğin olsun derdin var mı? Kimin böyle bir derdi var? Yok. Geçim ne olacak? Petrol ne olacak? Mazot ne olacak? Şu ne olacak? Bu ne olacak? Allah'ın kitabı ne olacak? Bu nesil ne olacak? Bu arhaya ne olacak? Bu sokakların hali ne olacak? yirmi milyona yakın eğitim gören bizim evlatlarımız bunlar. Yani bizden sonraki nesil bunlar. Kız erkek karma karışık yaptın. Edep bırakmadın, ahlak bırakmadın. Bunlar ne olacak? Bunlara dertlenmek lazım. Her şeyi açık söyleyelim. Mevcut iktidardan beklemek. O da Allah'ın bir kulu. İnsan bunlar. Sen talep edeceksin. Ha onlar da diyecek ki ya bütün millet böyle istiyor. Esad hocamızı iade ettiğimiz için o minvalde bir misalle bitireyim. Ayete geçeceğim. Şimdi misal bir milyon eğitimci arkadaş, öğretmen var. Bunların beş yüz bin tanesi dese ki ya şu memlekette herkes Allah'ı sever, peygamberi sever. Şu kitaplara Bismillahirrahmanirrahim yazalım. Besmele ile bu kitaplara başlayalım. Peygamberi sevdirelim ve çocuklarımız, yani bizim mirasçılarımız, yani miras dediğin illa para değil. Burada maddi manevi olarak bizden sonra ahirete gidince bize hayırla yad edecek. Bize Fatihalar okuyacaklar. bir milyon taneden beş yüz bin tanesi böyle bir talepte bulunsa ve ciddi manada da baskı yapsalar Türkiye gündemi değişir ya. Gündemi değişir. Herkese kime sorarsan Müslüman, Müslümanım. Kurban olayım sana. Peki Allah'ın kitabının derdi nerede? Soruyorum sadece. Burada bağır çağır şunu yap demiyorum ki. Sadece ve sadece şu anda benim rahat rahat kürsüden konuştuğum gibi Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve bunların efendim ispatı din kardeşimi, iman ehlini, ezanıma, bayrağıma, mukaddesatıma sahip çıkanları seviyorum. Hadi söylesene bunu. Söylemem. Niye? Laikliğe aykırı. Mesela bundan, bu düşünceyle cennete gideceksin öyle mi? Buyurun arkadaşım. Ölümü yaratan Allah'tır. Ahiretin sahibi Allah'tır. Orada hepsi çıkacak ortaya. Ancak oraya gitmeden Furkan suresinde Mevla Teala ve kâler Rasul, Mevla buyurur ki bak insanlar, buyur ya Rabbi, benim Habibim ve kâler Rasul, ya Rabbi Allah'ım mahşerde inne kavmi, buyurun benim kavmim, ittehadû hâzel Kur'âne mehcûra, senin kitabını sırtlarına attılar. Hayatlarına, yaşantılarına, ya Rabbim Allah de, dinim İslam de, kitabım Kur'an de, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ben Müslümanı seviyorum, dinimi, vatanımı, mukaddesatımı seviyorum de. Ya çok mu zor ya bunu söylemek? Olmaz. Kömür var mı kömür? Ne yapacaksın kömürü? Bana bir kamyon kömür taşıttır. Ha, bu sözü söyletme. Adam karalar içerisinde kalır, on ton kömürü taşır, bunu söyletemez. Ondan sonra da kimseyi beğenmez. Böyle Müslümanlık mı olur? Aslında kendinden bahsediyor. Arkadaşlar, İmam Rabbani Hazretleri bunu çok kolay özetliyor. sekiz milyarlık insan o zaman bir rakam veriyor. Ben günümüzü söylüyorum. Herkes benden oluşuyor. Ben kendim irademden sorumluyum. Sen kendi iradenden sorumlusun. E sen böyle diyorsun ama bu millet ne olacak? Ya ben kendimden sorumluyum. Sen de söyle bakalım. Rabbim Allah. Diyelim hep beraber. Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Hazreti Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem dinime, vatanıma, ezanıma, mukaddesatıma sahip çıkan iman ehlini seviyorum. Çok mu zor? Oo, zor, zor. Şu seksen milyonluk, seksen beş milyonluk ülkede bunu söyleyecek kaç kişi var? Buyurun. Kaç kişi var? Ha işte o zaman çıkıyor ortaya. Cennet de cehennem de dünyadan belli arkadaşlar. Beraber söyleyelim. Cennet de cehennem de dünyada belli. Vallahi belli. Kimin ne tarafa gittiği belli. Adam hayatı boyunca tın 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 cami yolunda gidiyorsa, Kur'an yolunda gidiyorsa gittiği yer cennet yolu. Camiye, Kur'an'a sırtını döndüyse dönmüş işte. Allah hakka çevirsin.